Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine yepyeni videomla karşınızdayım. Sizler için İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açıp videolarımı like etmeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.